Hanımefendi hoş geldiniz programımıza.
Günaydın hocam, iyi pazarlar.
İyi pazarlar diliyorum sizlere de. Teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam, iyisiniz?
Elhamdülillah efendim, elhamdülillah iyiyiz. Allah'a binlerce hamdü senalar olsun. Siz de iyisiniz inşallah.
Öyle olsun. Teşekkür ederim hocam, biz de iyiyiz.
Peki, buyurun, buyurun efendim. Dinliyoruz sizi.
Bizim sorumuz hocam, kıyamet kopmadan Kur'an'daki yazılar silinecekti. Silinecek diyorlar.
Evet.
Onun cevabını benim kızım çok merak ediyordu. Bir sorar mısın anne dedi.
Yani bazı rivayetlerde daha önce de anlatmışızdır. Sabahleyin insanlar kalktığında sahifelerde Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin olmayacağına dair kıyametle ilgili alametler de vardır böyle. Kur'an-ı Kerim silinecek. Gönüllerdeki hariç. Bunu şöyle yorumlayanlar olmuş. Kur'an-ı Kerim'in sayfalarındaki yazılar silinecek değil de gönüllerdeki sayfalar silinecek. Yani ezbere koymuş olduğumuz sayfalar unutulacak. Çünkü Kur'an'ı yaşamadık, yaşamayacaklar o dönemde. Bizim onlardan farkımız yok da. Ama daha da kötüsü gelecek. Allah da gönüllerden Kur'an ismini, ayetleri alacak ve insanlar bu haldeyken haşredilecekler. Kabe yeryüzünden kaldırılacak. Çünkü Kabe'nin bu şekilde kıyamete şahit olmasını Allah istemiyor olabilir. Bu tür rivayetlerde var. Değişik kitaplarda kıyametle ilgili alametleri sayan kitaplarda bu tür yazılar var efendim.